Hepsiburada sanatın ruhunu sunar.
Hepsiburada'nın katkılarıyla hazırladığımız Sanatın Ruhu programı devam ediyor. Şimdi Fatih'te yer alan Zeyrek Çinili Hamamı'ndayız. Zeyrek Çinili Hamamı ilk ve son defa güncel bir sanat sergisine ev sahipliği yapıyor. Bu hafta küratörlüğünü Anlam Aslanoğlu'nun üstlendiği Kalıntıların Şifası sergisini geziyoruz. Daha sonra Hepsiburada'nın Girişimci Kadınlara Teknoloji Gücü programıyla e-ticaret ekosistemine kazandırdığı girişimci kadınlardan Bambala markasının sahibi Hande Ergüner konuğumuz. Anlam, hoş geldin.
Hoş bulduk Elif, merhaba.
Bize önce Zeyrek Çinili Hamam'ın kendi hikayesinden bahseder misin? Daha sonra da sergiyi gezelim.
Burası bin beş yüz otuz bin beş yüz kırk yılları arasında Mimar Sinan tarafından, e, yapılmış Barbaros Hayrettin Paşa'nın sipariş ettiği çok özel bir hamam. E, ismi Çinili Hamam ama bugün, e, içinde Çinileri görmek mümkün değil. Depremler, yangınlar sonucu, e, bu hamam, e, harap olduktan sonra bu çiniler, e, sökülerek bir, e, Fransız, e, sanat simsarına satılmış ve bugün V and A, e, Louvre Müzesi, British Museum gibi pek çok Avrupa müzesinde bu çinileri bulmak mümkün. E, bugün on üç yıllık bir restorasyon sonrası bu hamam dünya ile buluşuyor. Bir kültür mirası aslında yeniden doğuyor. E, ve bunu da iki bin on yılında bu hamamı satın alan The Marmara grubuna borçluyuz. Aslında önce Bike Gürsel'le başlayan, bugün de Koza Güreli Yazgan'la devam eden, adeta mitolojik bir yolculuğa, e, dönüşen bir restorasyon ve arkeolojik kazı süreci, e, sonucu bu hamam tekrar, e, İstanbullularla ve dünya ile buluşuyor.
Peki biraz da sergiden bahsedelim mi gezerek?
Koza beni, e, geçtiğimiz senenin son aylarında, e, Zeyrek Çinili Hamam'ın açılışı için bir sergi yapmak üzerine deva-, davet ettiğinde, e, onun aklındaki temel fikir on üç sene boyunca buranın restorasyonu için bu kadar ciddi bir efor sarf edildikten sonra burayı sadece, e, ısıtarak, yıkanmaya açarak yapmak yerine burayı geniş kitlelerle ücretsiz olarak buluşturabilecek bir vesile yaratmaktı. E, dolayısıyla serginin çıkış noktası hem, e, burayı, e, buranın mimarisini, tarihini, e, meraklarla buluşturmak hem de, e, Osmanlı'da hamamların sosyal ve kültürel anlamda, e, birleştirici, aidiyet yaratan, cemiyetleri bir araya getiren bir rolü olduğu için de kültür sanatla tekrar bu rolü, e, Zeyrek Çinili Hamam'a atfetmek gibi bir kaygımız vardı. E, ben bu sergi yapmak üzerine davet edildiğimde biliyordum ki bu kadar önemli bir kültür mirasını sadece bir fon olarak kullanmak, sadece bir dekor olarak kullanmak yakışık almayacaktı. Beni de aslında bu serginin, e, çıkış noktası olarak etkileyen, e, bu tarihi kalıntıların, e, keşfi ve onarımı sırasında ortaya çıkan katmanların bizi bireysel ve toplumsal ölçekte dönüştürebilme olasılıkları.
Serginin aslında e, başlığı da e, buradan geliyor. E, serginin İngilizce başlığı Healing Ruins. E, hı hı. Bu başlık benim için çok önemli. Her ne kadar Türkçe'ye e, doğrudan çevirmek mümkün olmasa da, çünkü e, Türkçesini kalıntıların şifası olarak e, çevirdik ama Healing Ruins'in üç farklı okuması var aslında. İlki e, kalıntıların kendiliğinden şifalı olabildiğine dair belki bir düşünce veriyor. Çünkü burası bir hamam, bir iyileşme merkezi ama bizim vurgulamak istediğimiz aslında harabeleri onarma cesareti göstermemizin bizi dönüştürebilme ve onarabilme olasılığı. Ve burada da harabeden kastımız aslında sadece geçmiş medeniyetlerin harabeleri değil, bizim kendi ruhsal harabelerimiz, psişik harabelerimiz ve toplumsal e, bilinçaltının da harabeleri e, serginin konuları arasına giriyor. E, ve tabii bir de üçüncü okuması var. E, bu Healing Ruins İngilizce başlığının. Bu da e, ruin kelimesini bir eylem olarak okuduğunuzda e, iyileşmek harap eder manasına geliyor. Bu da e, bizim gibi yaratıcı işlerle uğraşanların aslında sık sık içinden geçtiği o karanlıktan geçerek aydına ulaşma sürecine gönderme yapıyor. Ama bir yandan da hamam ritüellerine de atıfta bulunuyor. Çünkü hamamda da bir acı çekmek gerekiyor arınabilmek için. Şu an yukarıda gördüğümüz e, kubbelerdeki yıldızlar. E, The Marmara Grubu burayı satın aldığında bunlar yuvarlak şeklinde kapatılmış. Arkamızda bulunan mukarnaslar, altımızda bulunan e, mermerler. Bunların hepsi tanınmaz halde üstleri katman katman e, kapanmış. Keza burada görebileceğiniz e, çini izleri. E, tabii burada gördüğümüz çini izleri de aynı şekilde bu restorasyon süreci sırasında ortaya çıkarılmış. Burası bir çifte hamam. E, bunu e, da bahsetmekte fayda var bundan da. Hem erkekler bölümü var hem kadınlar bölümü var. Şu an erkekler bölümündeyiz. E, erkekler bölümünde görebileceğiniz e, bu çiniler binada bırakılan yegane çiniler. Kadınlar tarafında hiç çini yok. Ama Barbaros Hayrettin Paşa'nın aslında kariyerinin doruklarında bu binayı, bu hamamı yaptırmış olması, kendi vakfına gelir elde etmek amacıyla kendi gücünü de aslında kanıtlamak adına bir amaç taşıyor.
Kaç sanatçı var?
yirmi iki sanatçı var, dokuz farklı ülkeden ve bu yirmi iki sanatçının on ikisini de bu hamama özgü işler üretmek üzerine davet ettim. Çünkü bu, bu hamamda gerçekleşen, mekana özgü üretilmiş ilk ve son sergi.
Bu eserle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki aslında bu burası için öz, özel üretilmiş bir iş değil. Mehtap Baydu'nun bir işi. Berlin'de yaşayan Türkiye'li bir sanatçı Mehtap ama birden bu göbek taşının üzerinde Mehtap'ın kendi bedeninden yola çıkarak yaptığı bir iş, kendi postu aslında bu. E, bambaşka bir anlam ve bambaşka bir e, ağırlık kazanıyor. E, ve bazı işler aslında e, E, neredeyse hamam bana fısıldadı diyebilirim. Onları hamamı gördüğüm anda aklıma gelen e, bazı eserler vardı. Örneğin Candeğer Fürtu'nun e, bacakları. Onlar
Evet, oraya da geçelim istersen.
Bu hamama geldiğimde hamamın çağırdığı bazı eserler vardı. Çünkü aslında düşündüğünüzde tabii ki muhteşem bir restorasyonla karşı karşıyayız ama hamamların fonksiyonu bedenlerle ilgili olduğu için yıkanılmayan bir hamamın aslında hüzünlü, boş bir tarafı var. Dolayısıyla bu hamam adeta bu sesleri ve bedenleri çağırdı ben sergiyi kurgularken. Candeğer Fürtu'nun bacakları da belki daha önce İstanbul Bienalinde ya da Arter'de Candeğer Hanım'ın işlerini görmüş.
Programda Arter'de gezdik.
Harika, harika. Ee, ama tabii ki hamamda e, bambaşka bir e, mana kazanıyor onun da işleri.
Uzaktan gördüm, Elif Uras'ın mı diye soracaktım. İstersen oraya doğru yürüyelim.
Aslında biliyorsun Elif e, bu kadın arketipleri üzerine zaten çalışıyor ama mermerle bu ölçekte ikinci kez e, çalışıyor ve hamam e, vesilesiyle böyle bir e, yeni seriye e, girişti. Bu odanın ismi e, Fısıltı Odası. Aslında kadınların Osmanlı İmparatorluğu'nda hamamları bir e, özgürlük alanı olarak kullanması ile ilgili sohbetlerimiz sonucu çıkan bir iş. E, çünkü e, kadınların eşlerinden izin almadan gidebildikleri tek yer Osmanlı'da hamamlar. <laughs> E, şu an erkekler bölümünün sıcaklığındayız e, ama e, bir şekilde e, ziyaretçiler e, burada çok fazla kadın sanatçıyla ve kadın sanatçının kendi bedenleriyle karşılaşacaklar. Hem karşımızda İrlandalı sanatçı Dorothy Cross'un ayakları var. Bunlar Mehtap Baydu'nun kendi bedeninden yola çıkarak yaptığı işler. Burada da Ayça Telgeri'nin kendi göbeği var. Hatta bu işe dokunabiliyoruz. Ee, gelenleri de Ayça'nın göbeğini şifalandırmaya davet ediyoruz.
Çok güzel.
Ve burada duyduğunuz ses işinden de bahsetmek istiyorum. Bu ses yerleştirmesi Berlin'de yaşayan Türkiye'li sanatçı Başak Günak, e, Ah Kozmos ismiyle de bilinen Başak Günak'ın e, bir işi. Hem hamam ritüellerine hem de erkek bedenine övgü niteliği taşıyan bu şiirler e, Başak'ın işinin de çıkış noktası oldu. Candeğer Fürtu'nun e, Alkış e, isimli eseri de aslında e, benim için yine var olan ama bu e, sergide başka bir e, his yaratan, başka bir anlam kazanan bir iş. Her gelen
Sergilendiği mekan değiştiği zaman eserin ne anlattığı da farklılaşıyor, değil mi?
Kesinlikle. Burada da aslında bu işler bir kutlama, hani hamamda gerçekleşen bir ritüel, bir kutlama, bir şenliğe e, atıfta bulunuyor olabilir. Ama aynı zamanda hamamlar biliyorsun e, politik e, ayaklanmaların da yaşandığı yerler. Belki böyle bir ayaklanma sahnesini de kafamızda canlandırabilir ama bir yandan bu hamamın çok uhrevi bir yanı da var.
Dolayısıyla belki huşu içinde böyle birlikte e, dilek dileyen, e, dua eden e, eller de olabilir bunlar.
Eller de olabilir.
Evet.
Evet. Peki şimdi kadınlar tarafına doğru yürüyoruz.
Evet, kadınlar tarafına doğru yürüyoruz. Aslında eski hamamlarda biliyorsun soğukluk, ılıklık ve sıcaklık.
Geçeyim mi?
Soğukluk, ılıklık ve sıcaklık olarak üç bölüm bulunuyor. Hem kadınlarda hem erkeklerde aynı şekilde. Ee, belki buradan çıkmadan önce bir eserden daha bahsetmek istiyorum. O da e, bu hamama geldiğimde ilk gözümün önünde beliren eserlerden bir tanesi Francesco Albano'nun Shipwreck, Gemi Enkazı isimli bu eseri. E, çünkü dediğim gibi benim için sergide aslında bu kendi e, ruhsal harabelerimiz e, çok önemli bir yer tutuyor. Francesco'nun bu işi de hem bir yandan e, bir gemi enkazı olarak Barbaros Hayrettin Paşa'ya, bizim sarnıçlarda bulduğumuz kalyon grafitilerine ve e, bu mahalledeki bu kasaplarla dolu dünyaya referans veriyor. Ama aynı zamanda parafinden yapıldığı için sanki bir e, beden gibi bir insanın da omurgası olabilir. Ama bir bakışla bir antik tiyatronun e, aslında oturma alanı da olabilir. Ama işin e, asıl çıkış noktası bizim e, ruhsal iç dünyamızın harabeleri. Şu an e, erkeklerin soğukluğunu e, geziyoruz ve burada aslında mekana özgü üretilmiş üç eser var.
Evet Anlam, şunlardan bahsedebilir misin bu eserlerden? Çok beğendim ben.
Tabii ki bu e, yerleştirmeler Zoe Paul isimli Güney Afrikalı ama Yunanistan'da yaşayan bir sanatçının e, hamama özgü ürettiği işler. Bir grup işini de kadınlar tarafında birazdan birlikte göreceğiz. E, aslında e, uzaktan e, belki ilk başta anlaşılmıyor ama e, minicik e, elde yapılmış seramik boncuklardan oluşuyor bu iş ve raku tekniğiyle pişirilmiş.
Boncuklar.
Hem e, bir yandan burası biliyorsunuz e, hamam açıldıktan sonra divan olarak, dinlenme yerleri olarak kullanılacak. Hani ona gönderme yapıyor ama aslında e, Zoe'nin bu hamamla kurduğu çok ilginç bir ilişki var. E, kısaca ondan bahsedeyim istersen. Çünkü Barbaros Hayrettin Paşa'nın hamamı burası deyince Zoe dedi ki inanamıyorum çünkü e, o bir Ege adasında e, büyümüş, Kitira isimli ve bu ada zamanında Barbaros Hayrettin tarafından e, talan edilmiş adalardan bir tanesi. Dolayısıyla o hep büyürken o barbar korsan Barbaros algısıyla büyümüş. Oysa ki bizim için de Barbaros Hayrettin Paşa bir kahraman, kaptanı derya. Karşımızda e, görebileceğiniz eserde e, Daniel Silver isimli İngiliz sanatçının yine Barbaros'a e, bir şekilde bir omajda bulunan e, büstü. Hamamın dünyasında aslında çok fazla tezat var. Aydınlık ve karanlık, günah ve arınma, e, ateş ve su e, gibi pek çok unsur arasında böyle e, ilginç bir tansiyon var hamamda. Cennet ve cehennem. Çünkü hamamların aslında e, sıcaklık bölümünün altında cehennemlik deniyor.
E, Külhan Beylerinin e, çalıştığı, kışın saklandığı, yaşadığı yerler buralar. Ama kubbeleriyle de cennete açılıyor.
Cennet. Evet, sergideki eserler de o zıtlığı çok hissettiriyor.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle. Şimdi ne tarafa doğru yürüyoruz?
Şimdi hamamın kadınlar bölümüne gidiyoruz. Ee, dediğim gibi burası bir çifte hamam. Aslında çok alışılmış değil kadınlarla erkeklerin girişinin aynı paralelde olması. Genelde kadınlarla erkekler birbirini görmesin diye farklı bir yerde olurmuş. Ama bizim hamamımızda e, birbirine yan yanalar.
Yan yana.
Evet. Şimdi e, kadınlar bölümünde göreceksiniz. Buranın soğukluğunda çok daha fazla kalem işi ve duvar bezemesi açığa çıkarılmış restorasyon sırasında. E, Çiniler söküldükten sonra beş farklı katman e, duvar e, resmi yapılmış. E, ve bunlar e, adeta e, bu alçının altında korunmuşlar diyebilirim. E, bu da bizim için çok büyük bir şans. E, hem sanat tarihsel olarak hem e, bu hamamın kendi geçmişine dair bize pek çok ipucu veriyor bu katmanlar. Şimdi kadınlar e, bölümünün soğukluğundayız. Burası benim gerçekten hamamda en sevdiğim e, bölüm.
Ben de bayıldım.
<laughs>
Şöyle geçip orada konuşalım mı?
Tabii ki. Ee, dediğim gibi çiniler söküldükten sonra yapılan bu beş katman bu özenli restorasyonla açığa çıkarılmış. Burada hem e, kalan e, çini bölümlerinin izlerini görebiliyoruz hem de farklı dönemlerin kalem işlerini, resim tekniklerini görebiliyoruz. Burası benim için biraz Pompei gibi. E, dolayısıyla e, aslında serginin yönünü de belirleyen yerlerden birisi oldu bu e, oda. Ve etrafımızda bulunan eserler de e, birazcık bu dünyaya e, aslında atıfta bulunuyor. Örneğin karşımızda e, Maud Maris'in Antik isimli bir tablosu var. E, Maud Fransız bir sanatçı ama Anadolu medeniyetleri üzerine de e, hayli çalışmış ve bu çok katmanlılığı işlerinde e, yansıtabilen e, bir sanatçı. Mimariyle heykelle aslında kurduğu çok güçlü bir bağ var. Onun hemen önünde e, Lara Ögel'in e, bu e, hamam e, ve bu sergiye özgü e, yerleştirmesi e, asaratonlar var. E, aslında e, bu e, asaraton kavramı e, belki arkeoloji müzelerinde gördüğün e, o mozaik resimler vardır. Büyük böyle ziyafet sofralarının kalıntılarını temsil eden. Çıkış noktasını oradan alıyor ama benim için bu bağlamda sanki bir e, ritüelin, böyle yüzyıllar önce gerçekleşmiş bir gizemli ritüelin kalıntıları gibi ve her biri birer talisman gibi, tılsım gibi ve e, bu işlerden yola çıkarak da bizim e, Zeyrek Çinili Hamam mağazası için çok özel bir takı serisi e, tasarladı Lara.
Hemen bakacağım.
<laughs> Bu heykeller de benim için aslında çok önemli. E, bu demin bahsettiğimiz tezat ve ikilik meselesiyle ilgili çünkü. E, bunlar e, demin Barbaros heykelini gördüğümüz Daniel Silver'ın e, heykelleri. E, ve uzaktan ilk baktığımızda sanki daha E, böyle o klasik Greco-Roman estetiğinde klasik güzelliği temsil eden heykellermiş gibi anlıyoruz ama yakınlaştığımızda çok daha rahatsız edici, böyle tedirgin edici bir tarafları var. Ve bir yandan da e, aslında bunların çıkış noktası o antik güzellik kavramı ile yirminci yüzyıldaki güzellik temsillerini e, karşılaştırmak. Benim için e, hem Barbaros Hayrettin Paşa'nın hem Mimar Sinan'ın öyküsündeki o çok kültürlülük, e, çünkü onların da aileleri çok kültürlü, Osmanlı'nın o çok kültürlülüğünü yansıtıyorlar. Hem bu hamamın içindeki çok kültürlülük, yani Roma'dan e, Bizans'a, Bizans'tan bugüne uzanan, Osmanlı'ya uzanan o çok katmanlılık e, benim için bu heykellerde vücut buluyor diyebilirim.
Şimdi ne tarafa doğru yürüyoruz?
Şimdi kadınların ılıklık bölümüne gidiyoruz. Ahmet Doğu İpek'in odasına doğru ilerliyoruz. Şu an Ahmet Doğu İpek'in odasındayız. O da e, bu sergi için e, yeni eserler üzerine davet ettiğim sanatçılardan biri. Zeyrek Çinili Hamam'ın e, aslında e, biliyorsunuz e, restorasyonu sırasında pek çok katman açığa çıkarıldı dedik. E, bunlardan bazıları da bu civardaki Bizans e, yapılarından gelen e, taşların binanın içinde kullanıldığını fark etmek. Bunlara mimaride spolya, devşirme malzemeler deniyor ve zaten dünya tarihi boyunca hep kullanılmış başka medeniyetler, başka medeniyetlerin taşlarını kullanmış. Ama Mimar Sinan da yapılarında bunu çok kullanırmış. Bu da aslında Ahmet için yepyeni bir e, serinin e, çıkışına vesile oldu. Bu da Ahmet'in e, devam eden e, Repair serisinden e, Mahfuz e, isimli bir iş ve benim için e, sanki bu hamamın e, yeniden doğuşunu sembolize ediyor bu mermerin e, o kayanın içerisinden e, çıkışı. Şimdi kadınlar bölümünün e, sıcaklığındayız. Burası benim için e, serginin kalbi. E, gerçekten e, erkekler tarafı nasıl daha çok kalıntılar üzerineyse, daha çok bedenler, beden parçaları, tenler üzerineyse, e, burası da sanki daha o serginin iyileşme, şifa, dönüşüm üzerine olan kısmı diyebilirim. Burada bizi karşılayan eserlerden ilki Fransız sanatçı Marion Verboom'un Tektoni serisinden üç totem. Bu totemler aslında bu binanın çok katmanlılığına tabii ki gönderme yapıyor. Çünkü Marion pek çok farklı medeniyetin mimarisi üzerine araştırmalar yapıyor. Etrüsklerden Art Nouveau'ya pek çok farklı mimari öğeyi kendi işlerinde hayata geçiriyor. Ama benim için en özel olanı da e, bu işin çıkış noktasının e, Delphi Tapınağı'nda bulunan e, Omfalos taşı olması. Omfalos taşı da dünyanın e, göbek deliği, Zeus'un göbek deliği olarak tasvir ediliyor mitolojide ve şu an biz göbek taşının üzerindeyiz. E, burasının da aslında E, o cennet ve cehennem arasındaki ilişkisi, o e, bir şekilde ritüellere açılan, e, daha antik mitolojide, e, Pompei'de, Delphi'de pek çok farklı arkeolojik alanda karşımıza çıkan orfik ritüellere açılan bir tarafı var. Burada Erol Akyavaş'ın bir fotoğrafına e, Zoe Paul'un e, yine sergi için özel ürettiği heykelleri eşlik ediyor. E, arka planda da e, Başak Günay'ın ses yerleştirmesini duyuyorsunuz. Bu da aslında öngörülmeyen bir ilişki oldu. Çünkü bu ıslıkları sanki bu heykellerden duyuyormuşuz gibi ama aslında hani bu özel olarak e, bu şekilde üretilmemişti. Bu da erkek tarafında bacaklarını gördüğümüz Zoe Paul'un aslında e, bu serginin adeta koruyucusu gibi tasarladığı böyle talizmanik bir figür. Tam olarak hangi medeniyetten geldiğini, kadın mı erkek mi olduğunu, hangi çağa ait olduğunu tanımlayamadığımız ama çok güçlü.
Ve korumacı.
E, evet, kesinlikle. E, ve bu e, figür üzerine Zoe gerçekten çok uzun e, bir emek e, sarf etti. Ve onun da pratiğinde aslında yepyeni bir e, yol açmış oldu e, bu hamam üzerine çalışmak. Meryem Hüseyni zaten işlerinde arkeoloji üzerine e, ve su üzerine çok çalışan bir sanatçı ama normalde metal üzerine e, iş üretmiyor. Normal daha klasik e, mediumlar üzerine üretiyor. Ama bu e, sergiye geldiğinde, yani daha doğrusu bu hamama geldiğinde e, pirinç üzerine e, çalışmak istediğine karar verdi. Çünkü belki bundan da bahsetmekte fayda var. Dikkat, e, sen mutlaka etmişsindir. Aslında malzemesel olarak e, çok dikkat ettik bu hamamın dokusuyla, ruhuyla işlerin e, uyum göstermesine e, ve mermer gibi, işte seramik gibi, e, pirinç gibi e, malzemeler e, sıklıkla karşımıza çıkıyor. Ama bunun yanı sıra ipek gibi, e, parafin gibi daha hamamın sembolik dünyasıyla konuşan e, işler de var. Son olarak e, yine sergiye özgü, e, mekana özgü üretilen işlerden Elif Uras'ın cosplay, cosplay e, işinden bahsetmek istiyorum. Çünkü aslında bu sergiyle ilgili araştırma yaparken farkına vardım ki erkek tarafıyla ilgili çok fazla yazılı kaynak var. Erkeklerin bizzat kendi deneyimleriyle ilgili aktardıkları var ama kadın tarafıyla ilgili maalesef <laughs> her zamanki gibi sözel tarih dışında çok az yazılı e, aktarım var. Bunlardan biri de e, on sekizinci yüzyıldaki İngiliz büyükelçilerinden birinin eşi olan Lady Montagu'nun mektupları. Ve Elif de e, hem Lady Montagu'nun kendi hamam anlatısından hem de bu oryantalist resim geleneğindeki hamam, bu fantezi hamam tasvirlerinden yola çıkarak E, bu e, işi İznik'te üretti.
Anlam, çok çok teşekkür ediyorum. Bu kadar büyülü bir yeri bu kadar güzel anlatarak çok etkilendim.
Çok teşekkür ederim Elif. İyi ki geldin. Çok çok sağ ol.
Şimdi Hepsiburada'nın girişimci kadınlara teknoloji gücü programıyla e-ticaret ekosistemine kazandırdığı girişimci kadınlardan Bambala markasının sahibi Hande Ergüner ile beraberiz. Hoş geldin Hande.
Merhabalar Elif Hanım, hoş bulduk.
Bize kendinden bahseder misin?
Tabii ki hemen bahsedeyim. Ben Hande Ergüner İnce, e, Bambala'nın kurucusuyum. E, aynı zamanda e, Eren'in annesiyim. Bir beş yaşında oğlum var ve e, bu işi kurmamdaki en önemli sebeplerden bir tanesi. Öncelikle
Önce ne zaman kurduğundan başlayalım istersen.
tabii ki. Ee, şöyle, ben aslında hep çocukluk hayalimde benim bir mutfak, e, bir çocukluktan başlayan bir e, hobiydi aslında. Bütün mutfakta yeni reçeteler yapmak, değişmek, de şey yapmak. E, ama bu o hobiden daha öte bir şekilde e, lise yıllarında gıda mühendisliği hayaline dönüştü. Ve e, gıda mühendisliğinden mezun olduktan sonra Fransa'da yaptığım pazarlama master'ı ile beraber e, uzun yıllar kurumsal hayatta pazarlama sektöründe, gıda firmalarında, global ve Türkiye'de olmak üzere bir sürü gıda markasında e, pazarlama biriminde çalıştım. E, ancak iki bin on sekiz yılında oğlum doğduktan sonra hayat bambaşka bir hal aldı. Dedim ki ben annelere bir iyilik yapacağım ve Bambala'yı kuracağım. Ve e, oğlum bir yaşına girdiği andan itibaren Bambala'nın adımlarını attık. iki bin on dokuz Ağustos ayında Bambala'yı kurduk.
İsmi niye Bambala?
E, Bambala şöyle, biz e, yine aslında eski tecrübelerimde annelerden çok duyduğum bir şey. E, biliyorsunuz çocuklar doğduğunda da e, doktor hep kilo takibi yapar. E, ve <laughs> işte kilo aldıysa sağlıklıdır ve bu ek gıda dönemine de sirayet et, ediyor anneler tarafından. Hatta bazı anneler işte nazar değmesin diye çocuğun kilosunu saklar böyle, yani böyle tombiş şey, gürbüzse. E, dolayısıyla e, anneler için tombiş çocuk böyle bir sağlık göstergesi. E, o sıralarda biz de markaya isim ararken bayağı isim tezi okudum. Bayağı üniversitelerde vesairelerde. Bambal Anadolu'da böyle tombiş, sağlıklı, gürbüz çocuk anlamına geliyor. Bambal, bambala vesaire böyle e, sesi de çok, tınısı da çok hoşumuza gitti ve Bambala oldu günün sonunda.
Peki ürün çeşitlerinden bahseder misin? Zamanla gelişti mi?
E, tabii ki e, şöyle, biz aslında benim en büyük jürim oğlum oldu. Tabii ki o da ek gıda sürecindeydi. E, ve e, o Allah'tan da e, besin çeşitliliğini seven bir çocuktu, denemeyi seven bir çocuktu. Dolayısıyla biz onunla birlikte bu yola çıktık. Ben ona hangi ham maddeleri kullandıysam, biliyorsunuz İstanbul'da birkaç tane organik pazar var. Oralardan temin ettiğimiz organik meyve sebzelerle birlikte ben ona ne reçeteler hazırladıysam biraz oradan yola çıktık. Jüri onayıyla da Eren'in onayıyla da <laughs> aynen portföyümüzü oluşturduk. Ama tabii ki süreç içerisinde e, bir sürü anneden geri bildirimler oldu. İşte alerjisi olan bebekler oldu. İşte dediler ki şu üründen yumurtayı keşke çıkarsanız biz de yedirebilsek. İşte çok güzel formu ama işte yumurta var yediremiyorum falan.
Ee, onun üzerine işte mesela oradan yumurtayı çıkardık, reçeteyi değiştirdik vesaire. Hem annelerden geri bildirimleri topladık, hem işte kendi aramızda bir e, tadım e, yaparak reçeteleri oluşturduk ve bugün de hala geliştirmeye devam ediyoruz.
Peki Hepsiburada ile yolun nasıl kesişti?
Ee, şöyle, benim aslında ilk e, yola çıkış amacım hani e, o kendi oğluma bir yerden hızlıca yemek yeme e, yemek temin etme e, hedefinde biraz daha lokal başlamıştık biz iki bin on dokuz yılında. İstanbul'da işte sipariş verdikten iki saat sonra kuryeyle evinize geliyordu. Ama altı ay sonra pandemiyle birlikte hayat bambaşka bir hal aldı. Dolayısıyla biz de dedik ki ticari olarak farklı bir yöne yönelmemiz gerekiyor. Ee, ve o sırada Hepsiburada'yla tanıştık. Hepsiburada'nın kadın girişimci desteğiyle birlikte hem komisyon hem her şeyden önce moral, güç, cesaret desteğiyle birlikte biz tüm Türkiye'ye açılma kararı aldık. Ee, ve Hepsiburada'yla birlikte o günden bugüne her geçen gün, her geçen e, yıl büyüyerek devam ediyoruz.
Peki çok çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Hepsiburada'nın katkılarıyla sunduğumuz programın sonuna geldik. Haftaya yeni bir konu ve konuklarla görüşmek üzere.
Hepsiburada sanatın ruhunu sundu.
Hepsi burada.